Arkadaşlar şimdi bakın.
Dur ben onu da açayım.
Şimdi şöyle bir şey soracağım size. Bu videoda özellikle yanıtlayın. <laughs> Oğlum Allah cezanı vermesin ya.
Öldü adam. Adam öldü.
Arkadaş ya oğlum tam ne soracaktım biliyor musun? Arkadaşlar Cem'in dudakları hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın diyecektim. Adam gitti öptü. Arkadaşlar bu videoya deli gibi caps istiyorum. Deli gibi hem de. Cem'in dudakları adı altında. Yani Sinan acayip bir hareket yaptığın için. <laughs>
<laughs> Abi öyle bir bakıyor ki öpecekmiş gibi bakıyor. Şuna bak ya.
Aynen ya. Öyle durmuş.
Abi.
Aynen. <laughs>
Bu arada bir sonraki bölümde Sinan'la falan değişik şeyler yapacağız. Aklımda bir şeyler var. Ama lakin ki var ya abi bir tane taksici.
Sinan kim ya? Ha bir tane <laughs> taksici Sinan.
Tane.
<laughs> Bir tane taksici var ya o işte.
<laughs> Aynen.
Onu Buraya da söyledim.
Abi.
O da artık biliyor.
Mua.
<laughs> Ne yaptın lan?
Mua.
Sapık taksici oldu o biraz zaten.
Oha! Lan ne? Sen de onu mu öptün yoksa Cem?
Önce kendimi öptüm sonra Sinan'ı öptüm.
Ya ne pis muhabbet ya. Öpmeyin birbirinizi ya.
<laughs>
<laughs> Sinan'ı öptüm. Abi o da.
Siz Sinan'ı öptün.
Ve bununla çok eğlendim ya.
Ve <laughs> aynen.
Hayatımda hiç taksici öpmedim abi.
Oo.
Bir de sapık taksici var. Gündüz açıyor musunuz? Açıyorum bak. Ele.
<laughs>
Ulan neyse. Tamam abi.